Türkiye'nin en büyük tarih kanalı Sosyal Kale'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bilgi Sarmal Yayınları Yıldızlar Yarışıyor serisinin onuncu denemesinin tarih sorularının çözümünü beraber yapacağız ve tarihi birlikte fullleyeceğiz arkadaşlar. Eğer hazırsanız hadi gelin başlayalım. Birinci soruyla başlayalım. Diyor ki Uygurlara ait Şaynus yazıtında Moyençor Kağan ile ilgili şu ifadelere yer verilmişti. Ulusun zorluklarından kurtuluşu Kağan'ın çabasıyladır. Onun yaptıkları bütün ülkede hiç unutulmaz. Uygur Kağan'ı çok zeki ve çok kibar bir adamdır. Onun sözü gerçektir. Onun kabiliyeti on binlerce kişinin en iyisidir. O bütün Kağanların başkanıdır. Çin'de isyanlar çıktığı zaman imparatorun kardeşiyle savaşa girip bütün isyanları bastırmıştır. Onun yaptığı iyilikler güneş ve ay gibi insanın yüreğinde parlıyor. Buna göre diyor Moyençor'un aşağıdaki politikalardan hangisini benimsediği söylenebilir. Şimdi arkadaşlar Çin yazıtlarına baktığınızda bu tarz açıklamalar var olduğuna göre o zaman Moyençor'la Çin arasında böyle güzel bir bağın oluştuğunu görebiliyoruz. O zaman şıklara bakalım. E, Maniheizm inancını yaymak gibi bir niyetinde değiliz arkadaşlar. Köktürklere karşı müttefik bulmak. Böyle bir e, müttefik arayışı içerisinde de değiliz. Ama yukarıdaki paragrafa baktığımızda Çin ile iyi ilişkiler kurduğunu, birbirlerine güzel açıklamalarda bulunduklarını, hatta isyanlar çıktıklarına birbirlerine yardım ettiklerini dahi görebiliyoruz. O halde burada ulaşacağımız cevap Çin ile iyi ilişkiler, dostane ilişkiler kurulması, yani cevabımız C seçeneği olacak. Şimdi de gelelim ikinci sorumuza. Diyor ki Gazneli Mahmut'un yaptığı faaliyetlerle özellikle Sünni İslam dünyasında büyük bir saygınlık kazanmıştır. Binli yılların başlarında güçlenen Şii hareketli siyasi yapılara karşı halifelik makamını ayakta tutarak Abbasilerin yıkılmasını engellemiştir. Bu durumla Gazneli Mahmut'un aşağıdaki faaliyetlerden hangisi arasında doğrudan bir ilişki olduğu söylenilebilir diyor. Bakın Sünnileri kuruculuğunu üstlenmiş ve Şiilere karşı bir mücadele başlatmıştır diyor. Halifeliği makamını Şiilere karşı korumuştur diyor. Şimdi o zaman bizim cevaplarda yine böyle Şiilere karşı e, halifeliği koruduğu bir adım bulmamız lazım. Şimdi Samanoğulları topraklarında egemenlik kurması bu Şiilerle alakalı bir durum değil. Hindistan'daki e, Mathura Tapınağı'nı yıkması bu da Şii ya da Sünni e, bir şey değil. Selçuk Boy'un oğlu Arslan Yabgu'yu esir almasını bağını kuramayız arkadaşlar. Oğuzların güneye inme politikasına engel olması bu da Şiilikle alakalı bir durum değil. Ama bakın Büveyhiler Devleti'ni yaptığı akınlarla zayıflatması. Bakın Büveyhiler Şii bir devletti. O zaman onlara karşı yapılan mücadele de zaten yukarıdaki paragrafta anlatılan olay ile paralel doğrultuda bir açıklamadır arkadaşlar. O halde aradığımız cevap E seçeneği olacak.
O halde şimdi de gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda bize bir harita verilmiş. Haritada Karlofça ve İstanbul Anlaşmaları ile çizilen sınırları göstermiş. Ahmet Ağa öğretmen öğrencilerine haritadaki bilgilerden yola çıkarak hangi yargılara ulaşabileceğini sormuştur. Şimdi buna göre diyor aşağıdaki öğrencilerden hangisinin doğru bir yargıya vardığı söylenemez diyor. Şimdi Yunus Emre demiş ki Venedik Ege Denizi'ndeki etkinliğini arttırmıştır. Bakın Venedik'e verilen topraklar neresi? Bakın burası. Demek ki Ege'den toprak verildiğine göre Ege'deki etkinliği artmıştır. O zaman A seçeneğine ulaştık. Şimdi B'ye bakalım. Asena demiş ki Avusturya doğu yönünde e, sınırlarını genişletmiştir. Şimdi Avusturya'ya verilen toprakları turuncu renkle görüyoruz. Bakın Avusturya zaten burada. O zaman e, hemen doğudaki topraklar ona verildiğine göre demek ki topraklarını doğu yönde arttırmıştır. O zaman ulaştık. Şimdi C şıkkına bakalım. E, demiş ki Rusya Karadeniz'e ulaşma imkanı elde etmiştir diyor. Bakın Rusya'ya verilen topraklar mavi. Bakın Karadeniz kıyısından bir toprak verildiğine göre o zaman Rusya da ulaşmış oldu Karadeniz'e. C'ye de ulaştık. Ee, Sümeyye de demiş ki Lehistan Karadeniz'de doğulan, donanma bulundurma hakkına sahip olmuştur diyor. Şimdi Lehistan'a verilen topraklara baktığımızda yeşil, yeşil rengin Karadeniz'de sınırısı kıyısı dahi yok. Zaten böyle bir donanma bulunma hakkına sahip olduğunu bu haritadan çıkarmamız mümkün değil. O halde yanlış olan seçenek D seçeneği olacak. E diğerine bakalım. Osmanlı Devleti'nin birden fazla denize bağlantısı vardır. Evet, Karadeniz'e, Akdeniz'e bağlantısı var. Demek ki birden fazla deniz var arkadaşlar. O halde ulaşamadığımız seçenek D seçeneği olacak. Sıradaki sorumuz dördüncü soru arkadaşlar. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde bin dokuz yüz sekiz tarihinde ikinci Meşrutiyet'in ilanı ve arkasından otuz bir Mart vakasının bastırılmasından sonra yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz dokuzda anayasa değişikliği kabul edilmiştir. Bu değişikliklerle vatandaşlara siyasi örgütlenme ve toplanma hakkı tanınmış ve ayrıca Türk tarihinde gerçek anlamda ilk siyasi partiler bu dönemde kurulmaya başlamıştır diyor arkadaşlar. Bu gelişmeler dikkate alındığında Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisinin önem kazandığı söylenebilir. Bakın siyasi partiler kuruluyorsa demokratik anlayış güçleniyordur değil mi? O halde şimdi şıklara bakalım. Zaten demokrasinin var olduğu şıkkı A seçeneğinde görüyoruz. Arkadaşlar soruların içerisinde siyasi partiler varsa bu bir demokrasinin, cumhuriyetin bir gereğidir. Öyle değil mi? Millet egemenliğinin bir sonucudur. Ama diğer şıklara bak. E, mutlak monarşi, şer'i hukuk, aristokrasi, oligarşi, bunların tamamı e, de, antidemokratik gelişmelerdir. O halde aradığımız cevap A seçeneği demokrasidir arkadaşlar. Ve şimdi de geliyoruz günün son sorusuna, beşinci soruya. Türkiye İktisat Kongresi'nde yani Ekonomi Kongresi'nde devletin iktisadi anlayışını belirleyen misak-ı iktisadi kararları alındı. Bu kararlar ile özel girişimi destekleyen liberal ve mülkiyet haklarına saygın olan bir ekonomik sistem oluşturmak amaçlandı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi misak-ı iktisadi kararların amaca ulaşmasına engel oluşturduğu söylenebilir.
Şimdi bakın, milli ekonomiyi güçlendirmeye çalışıyoruz. Özel sermayeyi güçlendirmeye çalışıyoruz. Özel teşebbüsü güçlendirmeye çalışıyoruz. Ancak çok fazla e, amacına ulaşamıyor ilk başlarda. Niye? Çünkü halkın cebinde para yok. Yani halkın cebinde sermaye yok. O yüzden gerekli şeyi alamıyor. Şimdi A şıkkına baktığımızda zaten diyor ki yeterli sermaye ve altyapının bulunmaması e, misak-ı iktisadi kararlarından yüzde yüz verim alınamamasının en büyük sebeplerinden birisidir. Şimdi diğer şıklara bak. E, Ziraat Bankası'nın yetkilerinin artırılması, aşar vergisinin kaldırılması, ihracat oranlarının artması, kapitülasyonların kaldırılması. Arkadaşlar bunlardan hiçbiri e, misak-ı iktisadi kararlarının oluşturulmasına engel değildi arkadaşlar. Verim alınmasına engel değildi. E, özel girişimi destekliyorlar ama sermaye yok, altyapı yok. Başlangıçta yeni yeni bazı problemlerin yaşanması gayet normal. O halde aradığımız cevap A seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, böylelikle onuncu denemenin de soru çözümlerini tamamlamış olduk arkadaşlar. on birinci denemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sosyal kaleyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.